Son 10 gündür anneannesinde kalıyordu Örencik köyünde Yunusemre. Konuşuyorduk kızımızla, telefonla görüşüyorduk. Almanya gidecekti. Orada arkadaşlar olduğu için oraya gitti. Orada yetiştiği için. Buraya bir 6 sene önce geldi. Tabii orada çocukluktan arkadaşlar var. Onlarla beraber oyunlar oynuyorlar, şey yapıyorlar. Yani vakit geçiriyor orada onlarla daha iyi. Gitmek istedi, arada gidiyor, bir hafta kalıyor. 5 gün kalıyor, 3 gün kalıyor, 10 gün kalıyor. O şekilde.
Çok zor durumdasınız.
Çok zor durumdayız. Annesi iğneyle zorla duruyor ayakta. Her ne olsa olsun gelsin, kızımızın arkasındayız. Yani ne olsa olsun o bizim kızımız. Sağ salim dönmesini istiyoruz. Hayatından endişe ediyoruz, yaşadığından. Nasılsa her ne şekilde olsa olsun kızımızın gelmesini istiyoruz.
Kızım benim biraz asabi olduğu için tedavi ettiriyorduk. Doktorlara götürüyordum. Doktorlar zekasında, dengesinde bozukluk olduğu için 1,5 yıldır hemen hemen her ay, 2 ayda bir her ay tedaviye götürüyorum. İlaçları var. Çocuğum o daha 15,5-16 yaşında işte. Çocuğum bir daha da haber alamadık o günden beri. Perşembe gecesinden beri çocuğumdan hiçbir haber alamıyorum. Çocuğumun sesini dahi duymadım. Çocuğum yaşıyor mu, yaşamıyor mu? Hiçbir bilgim yok. Hiç. Lütfen bize yardım edin çocuğum için, ne olursunuz çocuğum bir kere olsun sesini duyayım yeter. Hani gelsin, her zaman kapım açık, her zaman çocuğumun arkasında. Çünkü daha çocuk çocuk 15-16 yaşında bile değil. Daha Kasım 3'ünde doğum günü var çocuğum 16'ya bile girmedi daha. Çocuğum ne şekilde kandırdılar, ettiler bilemiyorum ama çocuğum istiyorum, geri istiyorum çocuğumu. Evet, bizim de haberimiz yok, bizim de bilgimiz yok, hiçbir bilgimiz yok diye bizi hep oyalıyorlar bir haftadır, 10 gündür. Hani bir türlü çocuktan bir haber alamadık yani, bize de bizim de haberimiz yok, bizim de haberimiz yok deyip duruyorlar. Ama biz kaçıran kişilere herkese ulaşıldı ama çocuktan bir haber yok. Çocuk sağ mı, ölü mü, diri mi? Hayatından endişeliyiz yani, şüphem var şu an. Gerçekten hayatından şüphem var. Çocuk, evet, benim kızım hata yapmış olabilir, hata yaptı. Çünkü daha çocuk çünkü 15 yaşındaki çocuk hata da yapabilir. Her şeyi göremiyor çocuğum. Yani ben çocuğum her zaman her şekilde ne daim olursa olsun, ne olursa olsun, başına ne geldiyse gelsin ama ben çocuğumu istiyorum. Çocuğumun arkasındayım. Çocuğum için. Yani çocuğumu çok seviyorum. Çocuğumu çok özledim. Gerçekten çocuğumu çok özledim ya. Çocuğumu istiyorum gerçekten ya. Ben çocuğum gerçekten hayatından endişeliyim ya. Bak bu konuda. Gerçekten yemin ediyorum kaç gündür sabrım bitti artık. Yani çocuğum için sabrım bitti yani. Çocuğum anne ben iyiyim, ben sağım desin yeter ya.